Merhaba, ben gelincik çiçeğiyim. Tarlalarda ve bir şey ekilmemiş olan yerlerde açarım. Ha, şimdi size şarkı söylemek için buradayım. Yüceler yücesi Allah'ım beni insana hizmet için yaratmıştır. Yapraklarım yeşil, çiçeğim aldır. Bilseniz ne kadar faydalıyımdır. Boyum yaklaşık 20-30 santim. İlkbahar mevsimidir çıkış vaktim. Bilen bilir naif ve çok zarifim. Senelik ve otsu hoş bir bitkiyim. Vaktim gelir kıpkırmızı açarım. Yaz boyunca göze sevinç katarım. Kıymetimi bilenler toplar beni. Şerbet reçel olup şifa saçarım. Potasyum nitrat, mekosiyanin, müsilaj reodanin, narkotilin, kodein, berberin, haşhaş riadin, morfin, şeker, zamk ve reagenin bulunur yapımda, şifadır çayımda. La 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 la, la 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 la. <laughs> Sakinleştirir yorgunluk alırım. Astımı geçirir ferahlatırım. İştah açar göğsü yumuşatırım. Balgam söktürürüm rahatlatırım. Zeytinyağıyla el ele verince yanık acısını dindiririm. Öksürüğü ve gıcıyı giderir. Nezleyi bronşiti bitiririm. Lapam yaraları iyileştirir. Yeşil yapraklarım yemekte yenir. Tüm faydalarımla güzelliğimle kırmızı bir sevincim yeryüzünde. Potasyum nitrat, mekosiyanin, müsilaj reodanin, narkotilin, kodein, berberin, haşhaş riadin, morfin, şeker, zamk ve reagenin bulunur yapımda, şifadır çayımda. La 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 la. Bir dakika, burası yanlış oldu, yanlış vurdum. Bir daha deneyeyim. Bulunur yapımda, şifadır çayımda. <laughs> Şimdi güzel oldu değil mi canım arkadaşlarım? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. <laughs> Allah beni iyi ki de yarattı. Ay çok mutluyum. Yaz boyunca gözlerinize, gönüllerinize sevinç olmak ve şifa katmak için varım. Şimdilik hoşça kalın. <laughs>